Dostlar, yine AliExpress'ten güzel bir ürün siparişi vereceğiz. Mutlaka oyuncu kasalarında görmüşsünüzdür. Ekran kartına gelen güç kablosu veya anakarta gelen 24 pinlik güç kablosunda RGB ışıklandırma olan kablo düzeneği. Bunun farklı versiyonları mevcut. Tabii ki fiyat da ona göre değişiyor. Ben beyaz olan ikili versiyonu, yani hem anakartta hem de ekran kartında kullanabileceğim kablo düzeneğinin siparişini vereceğim. Ücretsiz gönderim de geliyor. 294 TL'lik bir vergisi var. Toplamda 1264 TL 16 kuruşluk bir ödeme yapıyoruz. Arkadaşlar, paketimiz geldi. Toplamda paketin bana ulaşması 21 gün civarında oldu. Normalde benim kasamda bulunan 24 pinli güç kablosu hasır kaplı ve çok sert bir yapıya sahip. Yani şekil verirken bayağı bir zorlanıyordum. Aynı şekilde ekran kartımdaki de hasır kaplı bir yapıya sahip. Şimdi bunların montajını gerçekleştireceğim. Montajı gerçekleştirdim. Kasa içerisine gerçekten çok yakıştı. 24 pinli olan burada, zaten ekran kartına giden de görüyorsunuz. Işıklandırma anlamında gayet canlı bir ışıklandırmaya sahip. Sizce nasıl oldu? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.